Ballı mutfağımızdan herkese merhaba. Bugün mantar sote yapacağız arkadaşlar. Mantar sote için beş yüz gram mantarım var. Yıkadım, sularını süzdüm. Limonu suda beklettim. üç tane şey, kapya biberim var. Bir tane büyük boy soğanım var. Böyle orta boy. üç tane de çardiston biberim var. Şimdi öncelikle soğanımı doğrayayım. Soğanımızı küçük küçük doğruyoruz. Küp küp. Soğanımı aldım ocağa. İçine üç kaşık zeytinyağı koydum. Zeytinyağlı yapacağız. Doğradığım soğanı üstüne ekliyorum. Kavuracağım soğanı öncelikle. Soğanım pişerken ben de biberlerimi doğrayacağım. Biberleri bu şekilde doğruyoruz. Soğanım pembeleşti. Hemen üzerine bir tatlı kaşığı bir tatlı kaşığı pul biber koydum. Böyle kokusu çıksın, rengini versin, daha güzel oluyor böyle bu şekilde. Hemen doğradığım biberleri ekleyeceğim soğanların üzerine. Bunu da biraz pişirip, bunları pişirirken mantarlarımı doğrayacağım. Mantarımı da bir şekilde doğruyorum. Evet, biberlerim biraz pişti. Hemen doğradığım mantarların üstüne ekliyorum. Tuzunu şimdi koymuyoruz. Mantarları biraz pişirip öyle koyacağım. Hiç sulanmasın. Mantarlarımız suyunu çekinceye kadar karıştırıp pişiriyorum bunları arkadaşlar bu şekilde. Evet, mantarlarım suyunu çekti gördüğünüz gibi. Hemen üzerine bir kaşık tereyağı koyacağım. Çok yakışıyor, güzel oluyor. Bir kaşık da salça koyacağım. Domates salça. Tuzunu da koyacağım şimdi. Tuzunu ayarlıyoruz. Şimdilik bu kadar yeter. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar pişiriyoruz. Evet, mantar sotem pişti. Altını kapattım. Hemen servis tabağına almak istiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi mantar sotemizin tadına bakacağım. Bu arada çok heyecanlıyım. Annem eskiden bu e, soteyi çok yapıyormuş. Ben de şimdi ilk defa deneyeceğim. Çok merak ediyorum.
Gerçekten tadına bayıldım arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Çok beğendim. Eğer etli yemeklerden sıkıldıysanız bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Umarım bu videomuzu da beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.